Selam kuzularım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Jungkook hakkında konuşacağız. Jungkook neden Bighit'i seçti, işte cevabı. Bugün yayımlanan röportajda Jungkook'a şöyle bir soru soruyorlar. Birden fazla SM'den teklif aldınız, ancak RM nedeniyle Big Hit'i seçtiniz. Onda ne gördünüz? İşte Jungkook'un cevabı. O sırada ne olduğunu tam olarak hatırlayamıyorum ama sadece RM'in gerçekten harika olduğunu düşündüm. O zamanlar şarkıcı olmak hakkında pek bir şey bilmiyordum. Ama rap yaptığını gördüğümde, onun gerçekten çok ama çok havalı ve harika olduğunu düşündüm. Ve belki de beni ona çeken şeyin kader olduğuna inanıyorum, demiş. Şimdi düşünüyorum da iyi ki Jungkook Bighit'i seçmiş ve iyi ki Bangtan olmuş. Siz de bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu tür içeriklerden hoşlanıyorsanız ve daha fazlasını görmek istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum kuzular.